Ben öncelikle biraz önce geçen bir soru vardı. Bir izleyicimiz, bu onlar sabah akşam ateşe arz olunurlar.
Evet.
Firavun ailesi için.
Ve azabın en şiddetlisine de kıyamette çarpılacaklar. Bu ayet kabir azabına dair iddialar için en bariz, en tutarlı gibi gözüken bir delil teşkil ediyor. Herkes bu ayete sarılıyor. Ben o izleyicimize o Mü'minûn suresi 46. ayet, bu surenin 38 ile 52. ayetlerini bir pasaj olarak okursa orada bu sorusunun cevabını gayet net görecek ve bunun kabir azabıyla ilgisinin olmadığını anlayacak. Orada sabah akşam sözü aslında bir deyim, yani sürekli demektir o. Her dilde sabahtan akşama tarzında ya da işte sabah akşam tarzında, gün boyu tarzında.
Evet.
Evet. Bunlar deyim, yani sürekliliği ifade eden, devamlılığı ifade eden deyimler ve zaten söz konusu olan da Firavun, yani kabirde ölmüş kişiler falan değil. Firavun gerçekten insanları saptıracak, azdıracak, yoldan çıkaracak bir metot uyguluyor, bir yöntemle bunu gerçekleştiriyor ve dolayısıyla bundan dolayı da çok şiddetli bir azaba çarpılacak.
Evet.
Yani bunun kabirle hiç ilgisi alakası yok. O kardeşimiz lütfen 38 ile 52'yi bir bütün olarak o ayetleri okursa bunu görecek.